Merhaba arkadaşlar, ben Tavuk. Bugün yeni bir seriye başlayacağız ve serinin adı Kanalların Geçmişten Günümüze. Bu seride ilk başta arkadaşlarımdan başlayacağım. Arkadaşlarım YouTube kanalından sonra diğer ünlü YouTuber'lara geçeceğim arkadaşlar. Yani belki de tek arkadaşlarımı yaparım, bilmiyorum. O zaman başlayalım. Bugün yapacağımız kanalın ismi FREEZY STUDİO. FREEZY STUDİO anlık 90 takipçiye, 8296 görüntülenmeye sahiptir FREEZY STUDİO. Ve kanalı 4 Haziran 2021 tarihinde katılmıştır gördüğünüz üzere. FREEZY STUDİO anlık kanalına 37 tane video yüklemiştir. Freezy Studio'nun YouTube'a ilk yüklediği video Craft Rise oynuyoruz Bedwars Mikro Tatro Bedwars videosudur. Ve görüntülenmesi 46 görüntülenme almıştır ve 3 ay önce atmıştır. Ve FREEZY Studio'nun YouTube'a ilk attığı video 2 like almıştır. FREEZY Studio'nun tamamen kendi başına yaptığı bir Skyblock sunucusu vardır. Açıklama kısmına onun kanalını koydum. İlgili videoyu onun kanalından ulaşabilirsiniz ve onun açıklama kısmına onun sunucusuna ulaşabilirsiniz. FREEZY Studio'nun en çok izlenen short videosu "Sakın kimseyi küçümseme, nokta da küçüktür ama cümle bitirir" adlı videosudur. Bu video 900 anlık 904 bin görüntüleme almıştır. FREEZY Studio'nun en çok izlenen short videosu anlık 147 like almıştır. FREEZY Studio'nun en çok izlenen normal videosu hile maçı kalmış videosudur. FREEZY Studio'nun hile maçı kalmış videosu 127 görüntüleme ve 6 like almıştır. Evet arkadaşlar, artık bu kadar YouTube'dan konuştuğumuz yeter. Artık FREEZY Studio'nun yani Arda'nın özel bilgileri, yani hayatından bilgilere geçeceğiz. Evet arkadaşlar, FREEZY Studio'nun gerçek adı Arda'dır. Soyadı bilinmemektedir. Şu an Amasya'da oturmaktadır. Yaşı 13'tür. Şu an abisi var. Bir tane büyük abisi vardır ama adı ve yaşı bilinmemektedir. Evet, bu kadar arkadaşlar. Yani elde 100 ya, evet arkadaşlar, ya 6'ya ya da 5'e gidiyor büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Size Arda hakkında verebileceğim bilgiler bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere, bay bay ve evet, bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar, yani 3 4 5 like gelirse, 5 ya 5 like ya da 4 like gelirse arkadaşlar devam yeni bölümünü atacağım. Görüşmek üzere, bay bay.